Hazırız. Çekeceğim çekeceğim.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar, hoş bulduk.
Maslak 1453'te muhteşem bir mekan açılışı Cemiyet Maslak. Neler söylemek istersiniz?
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Bol kazançlı olsun inşallah.
Bol kazançlı olsun inşallah. Bugün bakacağız, eğleneceğiz.
Efendim geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz dava süreci de vardı. Ferdi Bey'in, sizin neler söylemek istersiniz?
Evet. Evet, süreç devam ediyor. Ee, daha sonuçlanmış bir şey yok. Her şey devam ediyor şu anda.
Siz neler yapıyorsunuz? Bir yandan sahneler devam ediyor bildiğimiz kadarıyla.
Evet, sahneler devam ediyor. Şimdi 15 Kasım'da İzmir'deyim.
Tuğçe Hanım ayrıca işletmeci olmaya başladı. Bozcaada, Büyükada, Bebek.
Evet, evet.
Aa, süper.
Tabii devam ediyor.
Bahsedebiliyor musunuz? Neler yapıyorsunuz oralarda?
Ya işte böyle şey kafeydi falan da öyle seviyorum ben öyle şeylerle de ilgilenmeyi. E, sahnenin yanı sıra da onlarla da ilgileniyorum. Çocuklar falan filan. Aslında bildiğiniz gibi her şey şu an devam ediyor.
Marka isminde peki değişikliğe gittiniz mi? Farklı bir marka ismi mi kullanıyorsunuz şu anda?
Şey için mi? E, tekstil için mi?
Hı hı.
Ya biz tekstili kapattık komple okey.
Ya komple kapandı yani. Kafeler peki?
Ama davası devam ediyor.
Tabii siz suskunluğunuzu bozdunuz. Geçtiğimiz günlerde bir gazeteye vermiş olduğunuz.
Suat'la evet evet. Ya o aslında şöyle bir yıldır e, Hürriyet bekliyordu. E, Suat da dedi ki Tuğçe artık yapalım. Tamam yapalım dedim ben de. Güzel bir e, söyleşi oldu aslında. Hem içimdekileri de e, anlatmak iyi geldi bana. E, ben bundan sonra susmam herhalde. <laughs> Ben bu gazla giderim diye düşünüyorum.
Çok çarpıcı açıklamalarınız var. Beş yiyen para kazandı. Ee, diğer evlatları e,
Yedi değil mi ya o?
Yedi.
efendim?
Yedi tane, yedi tane.
7 yen.
Yedi mi?
Evet.
Ya yedisini bilmiyorum ama sonuçta e, bizim gördüğümüz e, fazla fazla sadece yiyenlere gitmesi, çocuklara bir şey kalması. Bu da çok önemli bir şey değil aslında kalıp kalmaması. Sadece haksızlıktan dolayı ben aslında susmuyorum açıkçası.
Bir yandan da noter
Yoksa bir, bir- birilerine bir şeyin kalması buradaki olay değil yani. Olay çok daha başka.
noter konusu çok fazla konuşuldu. Ee, heyet olmadan imza attırıldı ve bunun da davasının devam edeceği yönünde neler söylemek istersiniz konuyla ilgili?
Evet. Dava aynı şekilde devam ediyor dediğiniz gibi. Çünkü heyet raporu yok. Ee, tek doktor imzası var ve bütün e, şeylerde de vasiyette de o doktorun imzası var sadece. Doğal olarak biz de bunu soruyoruz yani. Bu kadar.
Bu süreçte de Muhammed Bey hiçbir zaman da sizi yalnız bırakmadı. Sürekli destekçiniz oldu. Bazen eleştiri okları hedefi de oldu kendisi ama yine de.
Ya Muhammed'i ben insanların yanlış anladığını düşünüyorum. Sonuçta onun da bir ailesi var. O da ailesinin ekmeğini düşünmek zorunda yani. Karşısındaki kim olursa olsun. Tabii burada biraz da benim de hatam oldu tanıştırmayarak. Fırsatım da olmadı açıkçası yani. Ee, ama bunları daha sonra konuşalım. Şimdi burada konuşması e, uygun zaman değil. Ee, tekrar buluştuğumuzda konuşuruz bu konuları olur mu?
Siz neler yapıyorsunuz Muhammed Bey?
Evdeyim, ofisteyim, evdeyim. Çok bir iş yaptığım pek yok. Rutin, devam. Sadece şu e, Tuğçe Tayfur Store ile alakalı şu söylenilebilir.
E, çok sayıda personel işsiz kaldı. Tek üzüntüm budur. Kaybettiğimiz paraları çok umursamıyoruz ama sayısız personel işten kal çıkması ya bizi o üzdü başka bir şey değil.
Peki,
Sizin de en büyük üzüntünüz şuymuş efendim bizim anladığımız kadarıyla. Ee, babanızı çok görmek istemişsiniz ama hamile olduğunuz için hastaneye gidemediniz.
Evet.
Ee, bir kızı baba diyaloğun arasına girenler oldu aslında. Bu konuyla ilgili sizi eleştirenler de oldu. Ama size göstermediğine dair de bir iddianız var. Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz? Babanızı en azından arasalardı, söyleselerdi, helallik de olsa konuşmak da isterdim diyorsunuz röportajınızda.
Ya şöyle, e, şimdi ben o dönem çok gerçekten zorlu bir hamilelik geçiriyordum. Yani bebeğin tutunmasıyla alakalı problem yaşıyordum ve e, biz hiçbir şekilde babamın hastanede neden hastaneye gittiğini biz anlayamadık açıkçası önce. E, arasak da ulaşamadık. Hiçbir yerden ulaşamadık. Biz o kavgaları mavgaları bırakıp sadece hani babam nasıl öğrenmeye çalıştık. Ama karşı taraftan biz cevap alamadık. Bunun yerine ben de yakın dostlarımı soktum araya ve öğrendim ki grip olmuş. Ya çok abartıyorlar sadece grip diye bir mesaj gördüm. Öyle olunca dedim ki tamam grip o zaman yani hani çok da önemli değilmiş. O zaman ben bebeğimle evde durabilirim dedim yani. O zaman insan kavga falan düşünmüyor ki. Ee, ama nedense e, grip diye söylenildi ama cenazesi çıktı babamın o hastaneden.
peki Tuğçe Hanım, e, Adanalı bir hemşeriniz olarak sormak istiyorum. Ferdi Tayfur biliyorsunuz tüm Türkiye'nin en sevilen isimlerinden biri. Adana'da da kendisi bir efsane. Yaklaşık 10 ay oldu vefatının ardından. Sevenleri gerçekten halen üzüntüler yaşıyor. Peki siz bu yaz sürecinde neler yaşadınız? Biraz anlatır mısınız bize?
Ee, yani yaz sürecimi size anlatamam çünkü çok özel bir durum bu. Ee, herkes yaz sürecini kendi iç dünyasıyla yaşar. Ee, ama şöyle diyebilirim ki ben e, üç tane çocuk annesiyim. E, doğal olarak onlara göstermeden, onlara hissettirmeden e, tabii ki de bu süreci geçirmek zorundayım. E, bu hala da böyle devam ediyor. E, Efe'nin mesela tabii dedesiyle çok e, vakit geçirmişliği var ve e, onu özlediğini çok iyi anlıyorum. O yüzden ona ne bileyim bir kutu yaptık. E, o kutuda işte onunla olan fotoğrafları, özlediği zaman yazmak istediğin ne varsa yazabilirsin diyorum mesela.
Hı hı.
Efe onunla ilgili bir şeyler yazıyor, o kutuya koyuyor. Yani böyle böyle şeyler yapıyoruz açıkçası ama çocukların da çok etkilenmesini istemiyorum.
Yakın süreçte Ferdi Bey'in adına müze açıldı. E, fırsat bulduğum zaman gideceğim demiştiniz.
Evet. Gideceğim. Ya fırsat bulduğum zaman da değil aslında.
Kardeş.
Onun açıkçası gerçeğini söylersek şöyle olacak.
Evet.
Şimdi orada hem biz hem de diğer taraf olursa e, o açılış başka bir şeye evrilecekti. Ben de anneme dedim ki anne babamın e, ismi, e, babamın e, anısına böyle bir şey yapıyorlar.
Hı hı.
Biz hiç oraya gidip yani kavga edecekmişiz gibi bir görüntü vermeyelim. Çünkü e, hepiniz de biliyorsunuz ben yani bilmiyorum sizler daha gençsiniz ama e, Sizlerin elinde büyüdüm diyebilirim. Doğal olarak benim artık ruh halimi, benim e, ne yapıp ne yapamayacağımı bütün gazeteciler bilirler. O yüzden şimdi ben oraya gitseydim büyük ihtimalle kavga edecektim yani. Anlatabiliyor muyum? Şimdi niye yalan söyleyeyim? Ya ben o, bir- orada birini görseydim ben hiç o şeyi düşünmeyecektim. Biz saldırırdım herhalde diye düşünüyorum. O yüzden şimdi babama niye böyle bir şey yapayım? Onun yerine dedim ki anne biz gitmeyelim. Onlar yapsınlar ne yapıyorlarsa kutlasınlar da açılışı da yapsınlar. Sonra biz gideriz çünkü davet ettiler ayıp olmasın. Yani belki kaç kere aradılar. Yani bir hafta içinde belki 10 kere aradı o e, belediye başkanlarından e, yardımcısı mıydı artık tam yalan olmasın.
Kaymakam Bey ve belediye başkanı.
Ha, ondan sonra yani gelin gelin tamam gelelim de yani onlar da orada şimdi ne yapalım?
Evet.
Biz geri çekilelim dedik. Bir gün müsait olduğumuzda geliriz dedik. Olay bu aslında.
Teşekkürler.
Mükemmel bir açıklama oldu o zaman.
Tamam.
Açılış hayırlı olsun.
Son olarak
Evet.
Çok Evet.
Peki.
Müsaademizi isteyelim.
son olarak geçtiğimiz günlerde de dükkan açılışınız vardı.
Evet sen de oradaydın.
Ondan sonra sanırım nazar çıktı. Bir araç ufak bir kaza olmuş sanırım.
Ay onu hatırlatma bana o kadar korktum
Öyle bir duygu.
O kadar sakladık ama.
ki. O kadar da yani.
Bizim haberimiz oldu bir soralım dedik hani.
Ya şey e, kapıya araba girdi yani.
Ya ünlü bir markanın ünlü bir markanın bölge sorumlusu çok fazla alkolü kaçırmış.
<laughs> Yani nasıl?
Ee, bebekten yukarı çıkarken etilere doğru. Maalesef soluğu bahçede aldı. Dilla'nın bahçesinde aldı.
Bahçede değil de yani kapı. Bizim kapıya yani vurdu.
Kapı önünde. Allah'tan ki güvenlik önlemimiz vardı.
Allah korusun.
İçeri kadar giremedi.
Gireme.
Kapıda kaldı.
Ben vale için çok korktum. Yani çünkü bizim valemiz o kadının geldiği yer, yolda duruyordu hep.
Evet.
Ya 9-10 saat çocuk orada duruyor. Sadece çay içmek için kalktı. Yani tam o dakikada o arabanın oraya gelmesi yani o kadar korktum ki vale için çok korktum.
Allah'tan kimse yokmuş diyelim.
Efendim çok geçmiş olsun.
Evet.
Annenizin de bir sağlık sorunu vardı.
Yok sapasağlam Allah'a
Yok, sapasağlam.
Şu an
şükür. Yok.
Ya şey işte e,
pek
Elhamdülillah.
e, dizleri ağrıyor biraz. Şimdi neden olduğunu söyleyeyim. <laughs> Kızar bana. Yani işte yaş ilerliyor, dizleri ağrıyor, beli ağrıyor, bir sıkıntı yok.
Hala genç, hala çok güzel.
ödül almıştı efendim. Sizin de bir açıklamanız olmuştu.
Evet, ödül aldı.
Ailenin bütün yükünü kaldırdınız diye.
E, o o
Bu bazı sosyal medya kullanıcıları tarafından babanıza karşı bir sistem mi yoksa
Yo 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 o değil. O tamamen kendi ailesi için. Yani sonuçta 13 yaşından beri, 12 yaşından beri hem okuyup hem de çalışan bir kadından bahsediyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Yani e, o yüzden e, o ünlü olmadan önce de, sanatçı olmadan önce de bir sürü yerde çalışmış.
Evet.
E, onları aslında söyleyerek, onları düşünerek söyledim. Yani benim söylediğim her şeyi babamın ya da babamın tarafına e, düşünmenize gerek yok. Ben böyle bazen söylüyorum.
Peki miras konusunu annenizle konuştunuz mu? Onun düşünceleri nedir? Bundan bahsetti mi size?
Annem annemi ilgilendi, annem beni ilgilendiren bir durum yok diyor yani. Annem annem ne diyebilir ki?
Yani karışmıyor size.
Yok yok.
Peki.
Annem karışmıyor.
Peki teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Çok
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
teşekkürler. İyi
Çok sağ olun.
Hoşçakalın.
eğlenceler.
İyi çalışmalar dileriz.
Sağ olun. Çok teşekkür.